Şurada ışık iyidir.
Başkanım hoş geldiniz.
Bugün bölgemizdeki yerel aktörlerin kurumsallaşma ve teknik kapasite artışının sağlanması amacıyla tasarlanmış ve bölgesel katkıya, kalkınmaya katkı sağlayacak alanlarda danışmanlık ve eğitim faaliyetlerini sağlayacak 2021 yılı Yönetim Danışmanlığı Teknik Destek Programı başvuru rehberini toplantımızda değerlendireceğiz. Yine aynı zamanda strateji olarak belirlenmiş kalkınma planlarına uyumlu bir şekilde belirli bir tema, sektör ve mekanda hazırlanan ve nitelikli analize dayanmış bulunan ilgili kurumlarla istişare edilerek işbirliği halinde hazırlanan alt program, proje ve faaliyetleri içeren <coughs> çalışma programları da inşallah bu toplantımızda 2021-2023 dönemi sonuç odaklı programların yönetim planlarını bu toplantımızda değerlendireceğiz. Bugün aynı zamanda 2020 yılı faaliyet programında, raporunda burada görüşeceğiz ve aynı zamanda Yukarı Fırat Havzası Tanıtım ve Markalaştırma Vizyonu adı altında son yıllarda bölgemizde turizme dönük tanıtım ve turizm faaliyetleriyle birlikte gelecek planlamalarını görüşecek ve bu bölgede yaşayan yazılım ve bilişime ilgi duyan gençlerimizin de önünü açacak, onları uygun bir şekilde geleceğe dönük olarak yetişmelerini sağlayacak ön enerji etüdü faaliyetleri ve kooperatifçilik faaliyetleri hakkında da arkadaşlarımız bilgiler sunacaklar.